Kurtlar bir zaman dünyanın her tarafında görünen en yaygın kara yırtıcısıydı. Kurtların gelişemediği yerlerse çöl ve yağmur ormanlarıdır. Kurtlar iki tür olarak tanımlanmaktadır. Gri kurtlar, gri, kereste, kutup, tundra, lobos ve bufalo kurtları gibi 38 alt tür içerir. Diğer bilinen türler akrabalarından daha küçük, daha uzun bacakları ve kısa tüyleri olan kızıl kurttur. Birçok bilim adamı kızıl kurtların ayrı bir tür olup olmadığını hala tartışmaktadır. Kurtlar, köpekler, çakallar, Afrika av köpekleri, dingolar, birçok tilki türü ve birkaç çakal türünden oluşan köpekgiller ailesinin en büyük üyeleridir. Bir sürüde birçok dişi olmasına rağmen sadece birkaç tanesi yavrulamaktadır. Çoğu zaman sadece alfa dişi ve erkek çiftleşir. Bu da en güçlü yavruların dünyaya gelmesine ve sürüde bulunması gereken yavru sayısını sınırlandırmaya yardımcı olmaktadır. Diğer dişiler ise yavruları büyütmeye ve bebek bakıcılığına yardımcı olmaktadır. Kurtların en eski çizimleri Güney Avrupa'da mağaralarda bulunmuştur ve milattan önce 20 binli yıllardan kalmadır. Kurtlardan iyi bekçi köpeği olamaz. Çünkü doğal olarak kurtlar yabancılardan korkarlar ve havlayarak kendini belli etmek yerine onlardan saklanarak gizlice izlerler. Kurtların gebeliği 65 gün sürer. Kurt yavruları hem sağır hem de kör doğarlar ve yaklaşık yarım kilo ağırlığındadırlar. Genellikle Mart ve Mayıs ayları arasında doğarlar. Bir kurt yavrusunun gözleri doğuştan mavidir. 8 aylık olduğunda göz rengi sarıya döner. Yeni doğmuş bir kurt yavrusunun idrarını yapabilmesi için annesinin sıcak diliyle karnını yalaması gerekmektedir. Kurtlar tırnak uçları üzerinde koşarlar. Bu da onların ani dönüşleri çok iyi yapabilmesine olanak sağlar ve pençe pedlerinin yıpranmasını önlemeye yardımcı olur. Kurtlar yaklaşık 200 milyon koku hücresine sahiptir. İnsanların sadece 5 milyon koku hücresi vardır ve aynı zamanda kurtlar diğer hayvanların kokusunu 1.6 kilometre uzaklıktan alabilirler. Gerekli koşullar altında kurtlar ormanda 10 kilometre uzaklıktaki ve açık tundrada 16 kilometre uzaklıktaki sesleri rahatlıkla duyabilirler. Kurtların en güçlü organı çenesidir. 7 santimetre karelik alana yaklaşık 680 kilogram bir ezme basıncı yapabilirler. Yetişkin bir sokak köpeği ise yaklaşık 300 kilogram basınç uygulayabilir. Ağızlarında keskin ve güçlü 42 diş bulunur. Çeneleri bir köpeğinkinden çok daha fazla açılır. Aç bir kurt tek bir öğünde 9-10 kilo et yiyebilir ve bu da karşılaştırıldığında bir insanın 100 hamburger yemesine benzemektedir.
Kurtlar tarihsel olarak cinsellik ile de ilişkilendirilmiştir. Örneğin cinsel olgunluğunu ilan eden bir kızın kırmızı bir pelerin giymesi ve bir kurt tarafından baştan çıkarılmasına dair mitolojik hikayeler vardır. Cinsellik ve karşı cins ile ilişkiler konusunda başarılı yaşlı bir erkeğin yaşlı kurt olarak tanımlanması veya kurt ulumasının bir cinsellik sembolü olarak kullanılması gibi. Daha düşük düzeydeki erkek kurtlar bir dişi ile eşleşmezler ve sıklıkla psikolojik kastrasyon olarak adlandırılan bir stres ve engelleme durumundan muzdariptirler. Düşük dereceli dişiler alfa dişisinden korktukları için alfa erkeğine asla yaklaşamazlar. Kurtlar ayak parmaklarının arasındaki küçük perdeler sayesinde 13 kilometre mesafeyi hiç durmadan yüzebilirler. Günümüz bilim adamları kurtlar için alfa ya da omega terimlerinin kullanılmasının yanıltıcı olduğunu öne sürmektedir. Çünkü alfa kurtları basitçe ebeveyn kurtlardır. Yani bir sürü özünde anne, baba ve çocuklardan oluşur. Diğer hayvanlardan farklı olarak kurtlar sürü birliğini devam ettirmek için ve korumak için çeşitli yüz ifadeleri kullanırlar. Yunan tanrısı Apollo'ya Kurt Apollon adı da verilmiştir. Atina'da Apollon tapınağını çevreleyen toprak kurt derisi olarak bilinir. Vikingler kurt derileri giyerdi ve kurtların savaşçı ruhunu almak için kurt kanı içerlerdi. Ayrıca kurtları savaş arkadaşları olarak görürlerdi. Bir kurt saatte 32 kilometre ve gerektiğinde 56 kilometre hızla koşabilir. Ancak bu koşu sadece 1-2 dakika sürebilir. Normal koşuda ise 8 kilometre hızla gidebilirler ve bunu tüm gün boyunca hiç durmadan yapabilirler. En küçük kurtlar sadece 13 kilogram ağırlığındadır ve Orta Doğu'da yaşarlar. En büyük kurtlar da Kanada, Alaska ve Rusya'da yaşamaktadır. Ağırlıkları 80 kilograma kadar ulaşabilmektedir. Kurtlar uluyarak sürüden ayrılan üyelerle temasa geçmek, grubu avlanmadan önce toparlamak ve rakip kurt sürülerini uzak tutmak için kullanırlar. Yalnız kurtlar eşlerini kendilerine çekmek için veya sadece yalnız olduklarını belirtmek için ulurlar. Her bir kurt uluması sadece 5 saniye sürmektedir. Fakat tüm sürünün ulumaya dahil olması ile birlikte uluma süresi daha da uzun duyulmaktadır. Bir kurdun gözünde ışık yansıtan bir tabaka vardır ve buna parlak goblenler denir. Bu tabaka bir kurdun gözlerinin karanlıkta parlamasına neden olur ve ayrıca gece görüşünü de kolaylaştırır. Kurdun renk algısı ve görme keskinliği bir insana göre daha azdır. Fakat gözleri harekete son derece duyarlıdır. Eğer bir yerde kurt varsa genellikle orada kuzgunlar da bulunur. Kuzgunlar genellikle kurtların avlarından arta kalanları yemek için kurtları sürekli takip ederler. Ayrıca kurtların üzerine dalış yaparak onlarla oynarlar. Kurtların kuyruklarını gagalamayı denerler ve onları oldukça kızdırırlar. Aztekler kurt karaciğerini melankoli tedavisi için bir ilaç olarak kullanmışlardır. Ayrıca ameliyatta dikiş için bilenmiş kurt kemiği kullanmışlardır.
Orta Çağ boyunca Avrupalılar doğum ağrısını hafifletmek için toz haline getirilmiş kurt karaciğeri kullanmıştır. Boğazdaki şişkinliği azaltmak için bir kurdun sağ ön pençesini boğaz etrafına sarmışlardır. Kurutulmuş kurt etleri de incinmeler sonucu acıyı hafifletmek için bir çare olarak yenmiştir. Antik Yunanlılar birisinin kurt tarafından öldürülen bir kuzunun etini yemesi halinde bir vampir olma riskiyle karşı karşıya olduğuna inanıyorlardı. 1600'lü yıllarda kurt adam olmakla suçlanan yüzlerce insan mahkemelerce suçlu bulunarak infaz edilmiştir. Bunların birçoğu fiziksel ve zihinsel özürlü olan erkekler, kadınlar ve çocuklardır. Cherokee Kızılderilileri kurtları avlamazlardı. Çünkü öldürülen bir kurdun erkek kardeşinin intikam alacağına inanıyorlardı. Dahası kurt öldürmek için kullanılan bir silahın bir daha asla düzgün çalışmayacağına inanıyorlardı. Bir kurt sürüsü sadece 2 veya 3 kurttan oluşabileceği gibi 20 veya 30 kat daha büyüklükte de olabilir. Japonca'da kurt kelimesi büyük tanrı anlamına gelmektedir. Her yıl 6000 ila 7000 arasında kurt derisi dünya çapında işlem görmektedir. Genellikle Rusya, Moğolistan, Çin tarafından tedarik edilmekte ve ceket veya palto için kullanılmaktadır. Kurt çiftleri çoğu insan çiftinden daha sadıktır. Bir erkek ve dişi genellikle yaşam boyu bir arada kalırlar ve kendilerini ebeveyn olmaya adarlar. Yaşamları boyunca sofistike aile bağlarını hep korurlar. Kurt, Türk mitolojisi için de oldukça önemlidir. Asena, Türk mitolojisinde efsanevi bir dişi kurttur. Eski Türklerin en önemli hükümdarlarının içinde bulunduğu Aşina, Zena, Asen ve Şunmu adı verilen sülaleler efsaneye göre bu dişi kurttan türemiştir. Ülkemiz Türkiye'de yaşayan alt tür olan kızıl kurtlar kum rengi, kahverengi, kısa ve sık tüylere sahiptir. Bazen siyah renkli ve boz renkli kurtlara da rastlanmaktadır. Ülkemizdeki türün ortalama ağırlığı 35 ile 60 kilogram arasındadır. Alaska ve Kanada'da yaşayan gri kurtlara oranla oldukça küçüktürler. Anadolu coğrafyasında kurtlar yaban hayatında çok önemli bir yere sahiptir. Yaban hayatı popülasyonu açısından zincirin en değerli üyeleridir. Türkiye'de kurtlar Güneydoğu Anadolu ve Trakya dışındaki diğer bölgelerde bulunmaktadır. Marmara bölgesinde Kaz Dağları Milli Parkı, Ege'den başlayarak Güneydoğu Anadolu'ya kadar uzanan Toroslar, Karadeniz Sıra Dağları, Orta ve Doğu Anadolu'nun dağlık kesimlerinde küçük gruplar halinde yaşamaktadırlar. Vahşi, yırtıcı bir hayvan olması nedeniyle avcılar, çiftçiler ve hayvan yetiştiricileri tarafından öldürülmektedirler. Kurtlar hakkında atladığımızı düşündüğünüz bilgiler varsa yorumlara yazarak bizi bilgilendirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Belgesel Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.